Ne kadar emekli maaşı alıyor?
5.000 lira civarında bir emekli var. O yüksek.
O zaman onunkisi, onun mesela anlamak için soruyorum. Tableti var mı?
Var. Kendimiz aldık tabii var.
İyi.
Mecbur var.
Evinizde internet var.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener çeşitli programlar için Uşak'a gitti. Uşak'a gelerek esnaf ziyaretinde bulunan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, gelirlerini sorduğu bir esnaftan ummadığı cevabı alınca neye uğradığını şaşırdı. Akşener bu ziyaretlerde vatandaşların gelirlerini ve nasıl geçindiklerini sordu. Eşme ilçesinde ise bir markete girerek esnaf ve ailesinin gelirlerini merak ederek soran Meral Akşener, aldığı cevap sonrasında şaşkına döndü. Esnafın babasının 5.000 lira maaş aldığını öğrenen Akşener, 5.000 lirayla bile zor geçinileceğini ama maaşın iyi olduğunu söyledi. Sorulara devam eden Akşener'in evde tablet ve internet olduğunu duyduğundaki yüz ifadesi dikkatlerden kaçmadı. Daha önce
Yavşak yavşak konuşanlara.
varan ifadeler kullanan Akşener, bugün de millete iteliyorlar sözüne kadar geldi. Bir parti düşünün. Grup başkan vekili şehit yakınlarına küfredecek, bir diğer milletvekili bütçe görüşmelerinde el hareketi yapıp küfredecek, genel başkanları her hafta argolu diline devam edecek. Adına iyi demekle iyi olunmuyor. Ayıplarını bir hüner zannetmeye başladılar. Üslubun kimliğindir. İYİ Parti'ye bakınca bu sözün ne kadar karşılık bulduğunu görebiliyoruz. Sözüm ona çirkin üslupları adeta kurumsal kimlikleri olmuş. Döviz kurunun artışında Kılıçdaroğlu'yla birlikte ortalığı velveleye veren Akşener de kurda yaşanan düşüşten memnuniyet duymadığı gibi haksız eleştirilerine devam etti. Döviz kuru yükseliyor eleştir, düşüyor eleştir. Bu makul bir muhalefet tarzı değil. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim demişler. Sayın Akşener de söylemleriyle Sayın Kılıçdaroğlu'nun en iyi arkadaşı olduğunu bugün bir kez daha gösterdi. Muhalefet, eleştiri her zaman baş tacı. Sayın Akşener konuşmasında muhalefeti ve görevlerini çok güzel anlatmış ama keşke uygulamada da görebilsek. Maalesef yalanları, algıları, tiyatroları, hakaretleri eksik olmayan bir muhalefetle karşı karşıyayız. Göreceksiniz, yeni ekonomi modeli bu muhalefeti de mahcup edecek. Yaşanılan ekonomik sıkıntıları milletçe hep birlikte aşacağız. Zaten İYİ Parti'de son dönemde skandallar bitmek bilmiyor. Şehit ailelerine küfrediyorlar, dolar alın diye milleti gaza getiriyorlar. Hatta Kürdistancılara ses bile çıkartamıyorlar. Son olarak da İYİ Partili Aytun Çıray, koronavirüs aşıları ile ilgili açıklamalarda bulundu. Çıray, Sağlık Bakanlığı'nın acil kullanım onayı verdiği yerli aşı Turkovac'ın koruyuculuğunun düşük olduğunu öne sürdü. Açıklamalarına devam eden Çıray, BioNTech aşılarından vazgeçilmemesi tavsiyesinde bulunarak bu aşı Sinovac'ın eşdeğeridir. Koruyuculuk oranları düşük. Şimdi koruyuculuk oranları düşük olan bir aşıyı tekrar vatandaşımıza yapmak, onları adeta yeni varyantlar karşısında korumasız duruma düşürmektir dedi. Çıray geçtiğimiz günde Turkovac'ın henüz bilimsel standartlara göre aşı niteliği kazanmadan Sağlık Bakanlığı tarafından acil kullanım onayı verildiğini iddia etmiş ve bu insan sağlığı üzerine kumar oynamaktır ifadelerini kullanmıştı.
Zillet İttifakı'nın yegane propaganda retoriği yıkım edebiyatıdır. Hayatın olağan akışına, hadiselerin film şeridi gibi geçişine ne bir yorum, ne bir teklif, ne de sağduyulu ve sorumlu bir fikir getiremeyen bu çürümüş siyaset ittifakı, Türkiye'nin en ciddi talihsizliği ve rahatsızlığıdır. Maalesef Türkiye aylardır Zillet İttifakı'nın meçhul ve müphem Cumhurbaşkanı adayı üzerinde devam edegelen fuzuli tartışmalarla meşgul edilmektedir. Sivriltilmeye çalışılan sipariş isimler etrafında yoğunlaşan adaylık karmaşasının esasen taktik bir siyaset kurnazlığı olduğu da gözümüzden kaçmamaktadır. Buna rağmen Zillet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayını belirlemeye CHP Genel Başkanı'nın iddia ve ifade ettiğinin aksine ittifakı oluşturan partilerin genel başkanlarının mezun olmadığı açıktır. Hala ve henüz zillet partilerinin sırtını yasladıkları efendilerinden bir aday işareti alamadıkları ortadadır. CHP Genel Başkanı ne kadar heveslense de, ne ölçüde heyecanlanıp ikide bir ittifak kabul ederse Cumhurbaşkanı adayı olmaktan gurur duyarım dese de çabaları beyhudedir. Çünkü bu sakil zihniyet karar ve irade haysiyetini çoktan yabancı güçlere devretmiştir. Zillet İttifakı'nın ruhu ve ruhsatı Türkiye düşmanlarının eline geçmiştir. Anlaşılan odur ki, Cumhurbaşkanı adayının hüviyeti çerçevesinde bilinçli ve sistematik bir arayış canlı tutulmaktadır. İsimleri kamuoyunda parlatılan genel başkanlar ve belediye başkanları ise alttan alta polemikleri kaşıyıp kamçılamaktadır. Hürriyet gazetesi yazarı Nedim Şener, CHP'liler Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını neden istemiyor başlıklı yazısında Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının kim olacağına yönelik tartışmalara değindi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın adaylığına karşı olduğunu, kendisinin de aday olamayacağını iddia eden Şener, farklı bir isim beklemek gerekiyor ifadelerini kullandı. Şener, o ismin Abdullah Gül de olmadığına işaret ettiği yazısında bakın neler yazdı. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının kim olacağına dair tartışma 2022 yılında son bulacak. Adı en çok geçen CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. Aralarında medya üzerinden bir savaş var. Ancak İmamoğlu doğrudan değil, kendisine yakın gazeteci ve yazarlar aracılığıyla konuşuyor. Kılıçdaroğlu'nun neden aday olmaması gerektiğini yazıp söyleyerek İmamoğlu'nu öne çıkarıyorlar. AKP'lilerin kolayca yeneceği için Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istediğini söylüyorlar. İyi de Kılıçdaroğlu aday olursa oy verecek kesim CHP, İP, SP, DP, yanında Davutoğlu ve Babacan'la HDP seçmenleri değil mi? Aday olursa Kılıçdaroğlu'nun başarısı bu 7 parti seçmeninin vereceği desteğe bağlı olmayacak mı? Neden birileri Kılıçdaroğlu aday olursa bu partilerden yeterli desteği alamayacağını düşünüyor? Peki neden? Nedir onların gözünde İmamoğlu'nu Kılıçdaroğlu'na göre öne çıkaran faktör? Ya da nedir Kılıçdaroğlu'nun eksiği? Bana sorarsanız ikisinin de birbirinden farkı yok. Hangisi aday olursa olsun bir eksik bir fazla oy almaz.
Bakmayın siz demokrasi, adalet, insan hakları etiketiyle süslenmiş ittifak modeline. Yedi birbirine benzemezin bir araya geldiği Millet İttifakı'nın ne olduğunu en iyi İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener anlatmıştı. Millet İttifakı ile Cumhur İttifakı'nı karıştırıyorsunuz. Cumhur İttifakı et tırnak, mezara kadar kader birliği. Bizimki öyle değil ki. Bizimki proje bazlı bir ittifak. Yani proje gerçekleşsin ya da gerçekleşmesin herkesin yolu ayrı. Dolayısıyla ortada siyaset değil, bir proje olduğu için Cumhurbaşkanı adayının kim olduğunun da pek önemi kalmıyor. Buna karşın CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasına biri gizli, biri açık olmak üzere iki grup karşı çıkıyor. Gizli karşı çıkanlar ittifak ortağı İP, SP gibi partiler. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Koray Aydın, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun olası Cumhurbaşkanlığı adaylığını değerlendirirken kazanamama ihtimali olan birinin uygun olmayacağını söyleyeceğiz. Sonuç odaklı düşüneceğiz derken SP Genel Başkanı Karamollaoğlu şu anda bir Cumhurbaşkanı adayının belirlenmesinin erken olduğu kanaatindeyim diyerek tavrını belli etmişti. Hiçbirisi de çıkıp Kılıçdaroğlu adaysa destekliyoruz diyemiyorlar. Asıl karşı çıkan grupsa İmamoğlu'nun aday olmasını isteyen CHP içinden isimler, onlara yakın gazeteci ve yazarlar. Tekrar ediyorum, İmamoğlu da Kılıçdaroğlu da aday olsa ne bir eksik ne bir fazla oy alacaktır. Ama Kılıçdaroğlu'nun aday olmasına asıl itiraz edenler CHP'ye yakın kesimler. Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı olmak istiyor musunuz yönündeki soruya ittifak adına konuşamam ama ittifak da bunu kabul ederse bundan onur duyarım dese de sağ seçmenin oyunu alamaz deyip duruyorlar. Bir türlü dillerinin altındaki gerçek sebebi söylemiyorlar. CHP içinden ve CHP'ye yakın kalemler aralarında hiçbir fark yokken neden Kılıçdaroğlu'nu değil de İmamoğlu'nu öne çıkarıyorlar? Cumhuriyet'ten Mustafa Balbay da Kılıçdaroğlu'na bu konuyu sormuş. Aldığı yanıt şu: Cumhurbaşkanı devlet deneyimi olan bir kişi olmalı. Kritik bir süreci yönetecek. Sayın Yavaş ve İmamoğlu'nun ismi öne çıkarılıyor ama İstanbul ve Ankara'nın yönetimini bırakamayız. Seçmenimizi anlatamayız. Kılıçdaroğlu'nun cümlesindeki Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş için öne çıkarılıyorlar ifadesi önemli. Onları öne çıkaranlar Kılıçdaroğlu'nun aday olmaması gerektiğini söyleyenlerle aynı kişiler. Peki neden aralarında hiçbir fark olmadığı halde Kılıçdaroğlu aday olmamalı? Var mı dürüstçe cevap verecek birisi? Ne onlar bunu açıkça söyleyebilir ne de Kılıçdaroğlu onlara rağmen aday olabilir. Karşısındaki cephe geniş, ittifak ortağı partiler ve özellikle kendi partisi CHP'nin içindeki ve yakınındaki kişiler. Peki ne olacak? Evet, siyasetçilerden tutarlılık beklemek doğru değil ama Kılıçdaroğlu'nun İmamoğlu ve Yavaş'ın adaylığına karşı olduğu açık. Kendisi de aday olamayacağına göre farklı bir isim beklemek gerekiyor. O isim Abdullah Gül mü? Sizce aday kim?